Umut Berk Bingöl, Yusuf Kaya, Metin Bakış Özcan, Abdülkadir Ateş, Muhammed Yahya Demir, Emir Vedat Subaşı, Selim Günden.
Oktay Külünk, Erzincanspor altyapıdan sorumlu yöneticiyim. Şimdi bizim sezon başında iki yaş grubuyla Bölgesel Gelişim Ligi'ne katıldık. on dokuz ve on yedi yaş grubuyla. on dokuz yaş grubunda sezon başında sekiz sporcumuzu Bal Ligi'nde mücadele eden Ulalar Spor'a gönderdik. Tabi ister istemez orada birazcık güç kaybımız oldu. Onda çok şükür sezonu kazasız belasız bitirdik. on yedi yaş grubuyla e, Gelişim Ligi beşinci grupta mücadele ettik. Türkiye finallerinde son on altıya kalmayı başardık. Çocuklarımızı çarşamba günü Antalya'da oynanacak müsabakaya yarın inşallah göndereceğiz. Eğer ilk maçımızı kazanırsak çeyrek final, ondan sonraki maçımızı kazanırsak yarı final ve ardından finale kadar gitmeyi düşünüyoruz. Bunlar bizim çocuklarımız, memleketimizin değerleri. Sahip çıkıyoruz. Şehirden de sahip çıkmalarını bekliyoruz.
Evet. E, şu anda kaç toplam e, altyapıda oynayan çocuk var?
iki yaş grubumuz var. yirmi bir sporcu burada şu an on yedi yaş grubunda.
Hı hı.
yirmi bir sporcu da on dokuz yaş grubunda. Diğer tabii kadroya giren girmeyenlerle beraber yaklaşık bir elli kişilik bir altyapıda e, sporcumuz var.
Sporcularımızı kıymetli teknik heyetimizi kuvvetli bir şekilde alkışlıyoruz. Altyapıdan sorumlu.